Neyse, merhaba arkadaşlar. Ben Kobra Demir MET Fortnite Fall Guys Gaming DMFG ve bugün Fortnite oynayacağız. Ve bugün sezon 6'nın neredeyse bir haftası oldu ve bir haftası olması için, ay, neredeyse bir hafta olduğu için yayınla, yani sezonla ilgili yayın çekeceğim. Okey. Hazıra bastım bu arada. Evet. Uf, bunu çok istiyorum. Ajan gibi zıplıyor her yerde. Yani örnek öğrencisi. Fena değil skin. Dın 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 dın. Victory Royale, yeah, Fortnite, we about to get down, get down. Kills on the board right now. Just wiped out Tomato Town. My friends got down. What you like now? No, what you want now? What you want now? Mm-mm. Barikatlı banliyö olabilir. Tamam, oraya iniyorum zaten. Barikatlı banliyö. Fortnite's gonna die. Oha, bu planör çok iyiymiş. Yani işte dalış izi. Çok iyi. Bayıldım. Şemsiye de iyi. Şemsiye hatta çok iyi. Tamam abi. Eklerim sonra. Ama bir dakika. Bu musun sen? Mısın? Ah, bu klasik pompalıyla uzun zamandır oyuncu. Nasıl? Ya kaçma! Şapşal! Lan adamın kalkanı dolu muydu? Daha doğrusu. Lan!
Şu anda benim için yapabileceğim en iyi şey kaçmaktır tabii ki de. Evet, yayına ne için bir şey yazdınız? Hadi sargı be ve hayır. Tamam, edeyim mi kabul et? Tamam. Deji, abi öyle aslında garip bir nick. Yani genelde insan öyle bir nick koymaz da. Oha, havada patlattım. Aa, yokmuş hiçbir şey. Na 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 na. Na na na. Ra. Tın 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 tın. Tı tı tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Çan çan çin çan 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 çan. Çan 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 çin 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 çan. Hayır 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 hayır, kullanma kalkan iksirini. Heh, işte böyle. Off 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 off. Korkuyorum. Bu sesler beni çok korkutuyor.
Korkuyorum. Lütfen beni koruyun. Her an çok kötü bir şey olabilir. Tın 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 tın. Ha, acaba merak ettim. Ha, evdeyim mi davet? Tamam. Ayaz Mizra. Ha, Mirza. Tamam. Mirz. Eski hesaba ne oldu? Ha, çok merak ediyorum. Eskisi yoksa banlandı mı? Mekanik yay yapayım daha iyi. Bakalım nasıl çalışıyor ilk kez. Ha, yükseltebilirmişim. Ürettim silahları. Tamam. Ne papu? Bir dakika, ne? Heh. Hop, sayıkladım adamı. İlkel hafif makineli tüfek. İlkel hafif makineli tüfek. İlkel makineli tüfek. Hafif makineli tüfek. Hafif makineli tüfek. Hafif makineli. Davet attım bu arada, bilgin olsun. Hadi grubuma katıl. Katılmazsan da kendi suçundur artık. Katıl hadi. Tün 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 tün.
Dın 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 dın. Abi niye gruba katılmıyorsun? Ben sana davet atıyorum. Abi atıyorum davet. Sen görmüyorsun bence. Bak bir daha atacağım. Eğer gelmezse sende bir sorun vardır. Hadi oyuncu olsun buralarda bir yerde. Hiç oyuncu bulamıyorum. Lütfen oyuncu gel. Yoksa ne? Abi vallahi davet gelmiyor sana. Sen abi attım ben davet sana ama. Ya sen görmüyorsun ya da bir bug var. Ya of işte. Hayır abi ben seninkine değil sen benimkine gel ya. Dün, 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 dün. Abi herkese açık yaptım grubu, şimdi katıl. Bir olmazsa olmaz artık. Bug vardır. Heh. Diğer hesaptan katıldın. Hayır abi.
Alo.
Merhaba abi. Niye diğer hesaptan girdin? Hani yazın hesaba geçmiştin?
Sesim gelmiyor. Alo, sesim gelmiyor sesim.
Nasıl? Yayında da mı gelmiyordu sesim?
Alo, sesim gelmiyor sesim. Nasıl?
Abi lütfen çıkartma bu sesi.
Orada mısın alo? Orada mısın?
Sesin az duyuluyor.
Şimdi.
Şimdi daha çok.
Şimdi. Normal
İlk haftanın destansı görevlerini yaptım.
Normal
Ali hazıra bastın mı?
Hmm,
Sonra açayım Zone Wars abi ya. Doğru düzgün hiç oynayamıyorum Fortnite'ı.
Tamam liderliği versene.
Abi hadi lütfen hazıra bas lütfen ya.
Kanka liderliği versene.
Abi kreatif oynamak istemiyorum ya. Dedim sana.
Tamam beşinci.
Duvar savaşlarını kim seçti? Hadi üçlü peki. Heh, hele şükür. Tamam, şimdi hazıra bas.
Bunun puanını
Sanırım modlara bakarken yanlışlıkla basmışımdır. Ya abi kim aldı bunları gruba?
Alo.
Abi ben oynayamam ya böyle. Kreatif oynayayım bari, daha iyi ya.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor. The imposter is sus.
Alo.
Sesim geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ali Özkurt, neden iki farklı hesaptan girdin?
Ben mi?
Evet.
Ya bu hesap 3 gün ban yedi kendi kendine. O yüzden giremediğim için diğer hesaptan girdim. Banım da açıldığı için bu hesaptan giriyorum. Aslında bu benim ana hesabım.
E nerede?
Benim internet çok kötü bu arada.
Arkadaşlık isteği kimse bana atmamış ki. Hangisini oynuyoruz?
Açtım açtım.
Desert Zone varsa olsun. Ah, box PvP mi? Tamam olur.
Başlamıyor abi. Daha vardı.
Benim kaybım yok ya.
Pingim var.
Ya abi nasıl? Hasar verdin. Bildiğin üzerime atladın dans ederken. Hasar aldım.
Benim pingim var bu arada.
Herkesin pingi vardır. Benim de var.
Bende de var.
Ping bir çoğalıyor bir azalıyor.
Boş ver bende de var.
Ayaz Mirza, daha doğrusu Ali Özkurt, sen neden ana hesabını oynamıyorsun?
Oynamıyorlar.
Ana hesabım bu benim.
O peki abinin hesabı mı?
Yok. Sina ablamın hesabında aslında. Ama hesabım ban yediği için o yüzden ona girdim. Ablamın hesabıyla oynuyorum.
Ya abi hile var ama, hile var, hile var.
Ne yaptın abi ya?
Bir Mikron klonunun PlayStation'dan bayağı bir zor.
Abi nasıl hasar almadın sen?
Sen ne yapıyorsun?
Abi ben ping alıyorum. Gıcık oldum şu pinge. Ya abi ama ping var bende.
Ne yaptın kanka?
Yönetici pingler çıkıyor.
Şey yap kanka. Liderliği ver bana. Şey ver bana.
Sesi nasıl geliyor?
Benim mi?
Liderliği bana ver.
Yok yok.
Benim pingim bir artıyor
Senin Legion var mı?
Liderliği sen susun.
bir azalıyor. Daha demin çoktu ping. Şimdi azaldı ya. Gıcık oldum. Gerekince artıyor. Ay, azalıyor. Gerekmeyince artıyor. 400 pingim benim.
Ya.
<gasps> Abi. Ping var.
Oğlum. Liderliği. Neyse ya.
Abi ping bu. Gıcık. İğrenç bir şey. Bunda ne kreatif ne de Battle Royale oynanmaz.
Ya abi. Susun, sus dinle beni net. Liderliği Hemen şimdi peşinde.
Ya nasıl ama ya? Çok ping alıyor benim dediğim gibi.
Liderliği versene.
E ne fark eder ki?
Ben Ferit Neco'nun sesi çok az geliyor.
Az mı geliyor? Ben de gelmiyor ki.
Abi adamı ben 32 bin babana kill atıyor. Baksana.
Ya nasıl görüyorsun beni? Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ya ne oluyor ya?
Abi. Ne oluyor? Abi şuna baksana, adamın bir mermi bile işlemiyor ya. Adam atıyor bir mermi işlemem.
Of.
Kanka senin bu arada pingin kaç?
500. Ha yok, azaldı şimdi. Ya abi biraz dans edeyim mi? İzin ver dans etme. Ya gıcık gıcık mı? Gıcık gıcık. Ya! Ne oluyor ya?
<laughs> Kanka sakin ol.
Ben mi?
Oh.
Sen mi önde?
Ya biraz dans etmeme izin ver ya. Aa, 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 aa.
Ya bu ne oldu?
Bağırma, gerizekalı bağırma. Sorun ya.
Üf.
Küfür ben.
Neden hiçbir zaman kazanamıyorum? Ve sürekli de...
Onu Fall Guys'ın başlığında gördüm bu arada.
Ha, Fall Guys güncellen. Tamam, güncellenmemiş.
Oh my god.
Abi şu an şansım. Ya ne yapayım? Buldun zaten öldürürsün.
Neden hasar vermiyorum? Bot!
Verdin ya.
Makine! Hayır, sana bot demiyorum ya. Yes!
Oha sakin ol.
Bir kere kazansam da sevinirim.
Ya sen diyorum.
Ali Özkurt sen misin bu? Feyz Necolli sen misin, değil mi? Ya ne oluyor ya, ne oluyor?
Oha!
Üf!
Bağırma amına kodum size, bağırma.
Ya.
Ne?
Bağırma ya.
Şşş, ne? Abi pin.
Şimdi tabii.
Ali Özkurt sanırım bana dönüştü bir an.
Abi hile ya.
Evet, hile. No! No! No!
Adam botuna girdi.
No!
Oha!
Aimbot!
Başladım oğlum.
Kanka PG'de.
Şimdi başladım ben başladım.
Adam maksıma girdi tek 200.
Ya of, duvar var görünmez. Ya! Ya nasıl duvarın içinden sıktın bana ama? <laughs>
Abi bu ne ya?
Aimbot abi bu.
Aimbot var aynen bunda.
Abi baksana. Duvar kırıyorum ben duvarın içinden geçiyor ya.
Ali Özkurt niye grubuma davet atıyorsun? Bunda doğru olmayan bir şey var. Neden? Ali Özkurt sen misin o? Ali Özkurt şu an Ayaz Mirza.
Abi çüş.
Ayaz Mirza bir şey soracağım. Sen Ali Özkurt müsün?
Hayır. Ben Ali Özkurt değilim.
Ali Özkurt. O zaman nasıl onun hesabından oynuyorsun?
O hesabını oynamıyorum ki.
Allah Allah, çok garip çünkü onun YouTube kanalından Feyzine Kolle, ay, daha doğrusu Ayaz Mirza olduğunu yazmıştın.
Şey, ben yani bilmiyorum ki yani bu benim ana hesabım.
Allah Allah, hiçbir şey anlamıyorum.
Abi. Uy!
Aa, götürürsün ben
Ali Özkurt bana davet attı.
Benim görüşü bırakmayın bize.
Ha.
Şu anda beynim gitti. Hiçbir şey anlamıyorum. Nasıl YouTube hesabından isminin Ayaz Mirza olduğunu yazdın? Hiçbir şey anlamıyorum ben şu anda.
Emre.
Evet. Ne var? Benim adım Emre değil bir kere.
Ya abi
Demir.
adamı işlemiyor.
2. Bir kere benim adım Demir. 2. Benim pingim var.
Demir senin internetin gitti.
Taraday! Nasıl? Nerede bu? Ya! Pingim var benim dediğim gibi.
Ali dans edin.
Hayır! Pingim var dediğim gibi benim. İnternetim çöp.
Abi o da 25, ondan da 22 vuruyor oha.
Ya!
Ondan da 92. Uzaktan 22.
Aynen bak. Çok mutluyum.
Bir daha uzaktan.